Öyle çok nefret ettim ki bazı insanlardan. Rabbim dedim, canımın yangınına vesile olana yeryüzünü cehennem kıl. Senden intikam almak isteyene değil, seni Allah'a havale edenden kork. Hiçbir şeyin düzeleceği yok. Ahımı aldın, ahımı aldın, unutma. Soran olursa kendi sesini bile duymak istemiyor dersiniz. Ama ben sanmıştım ki sen beni üzmeye hiç, hiç kıyamazsın. Mutlu ol. Kimse senin üzgün olmanı umursamıyor aslında. Sevmek kolay da sadık kalmak biraz, biraz yürek ister. En çok da üç şey yorar insanı: affetmek, için yanarken susmak, olmayacağını bildiğin halde hayal, hayal kurmak. Benimle aynı dili konuşan değil, benimle aynı kafayı yaşayan beni anlar. Olmuyorsa zorlamayın. Bazıları unutulmayı sevilmekten daha çok, daha çok hak ediyor. Sana sadece gözyaşlarımı haram etsem, inan, inan cennet, cennet hayalin olurdu. Seni anlamak istemeyene ne dilini ne de yüreğini, yüreğini yorma. Bizi yarım bırakanları kimse tamamlayamaz. Acımasız olan hayat değil, insan aslında. Söylediklerimden değil de ama şimdi kırılmasın diye söyleyemediklerimden çok pişmanım. Keşke, keşke kırılsaydılar. Söylemesi zor ama galiba bazı insanları hayatımızdan silmediğimiz sürece gözyaşlarımızı silmeye, silmeye mahkumuz. Ne acı değil mi? Aynı hayalleri kurduğumuz insanlarla farklı hayatlarda yaşamak. Kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Yoksa değersiz olan hep sen, hep sen olursun. Tanıştığımız gibi kalan insan yok. Hepsi, hepsi değişti. Bana sonradan pişman olacağınız şeyler yapmayın. Çünkü ben artık affedecek kadar iyi, iyi insan değilim. Beni yazdıklarımda aramayın. Ben sustuklarımda, sustuklarımda gizliyim. Kimseden beni mutlu etmesini falan beklemiyorum. Derdime dert eklemesin, yormasın, biraz da anlasın yeter. Olur da bir gün ağır konuşursam sustuklarıma sayarsınız. Söz veriyorum. Bir gün insanları anladığım zaman sigarayı ve alkolü bırakacağım. Yine bir akşam oldu. Kimi sevdiğine, kimi yalnızlığına gidecek. Ne acı verici imtihan. Özlediğimiz halde susmak zorunda olmamızdır. Yorulduk be hayat.
Sabrımın selamet ereceği günleri beklemekten, hak ettiğimizi düşlemekten, hak etmediğimizi görmekten. Unutmayın, nankörlük de bir ihanettir. Zamanını seninle geçirmek istemeyen biriyle zamanını harcama. Koy elini vicdanına, hak ettiyse eyvallah. En güvendiğimiz insanın yaşattığı hayal kırıklığını affetsek bile asla, asla unutamayız. Ve inan, yalnızsam yerine kimseyi koyamadığım içindir. Bazen tek ihtiyacımız olan bir el, bizi anlayacak bir yürektir. Şimdi senin iyiliğine ihtiyacım yok. Zarar vermesinler yeter. Nasıl da arkalarına bakmadan gittiler. İyi ki varsın dediklerimiz, o kadarını yapmaz diye düşündüğümüz herkes tam olarak o kadarının fazlasını, fazlasını yaptı. Şimdi ne kadar çaresiz görünüyorsam, sıra bana geldiğinde o kadar, o kadar acımasız olacağım. En zor zamanlarımı yalnız atlattım. Hayal kurmak için değil, hayat kurmak için seni sevdim. Son sözü, son sözü. Allah, Allah söyleyecek, Allah söyleyecek.